Son haliyle bambaşka biri olan Ebru'nun banyo pozuna ünlü şeften olay yorum geldi. MasterChef Türkiye 2020'ye hem yemekleri hem de davranışlarıyla damga vuran yarışmacı Ebru Has değişimiyle görenleri şaşkına çevirdi. Şef Somer Sivrioğlu da Ebru'nun banyodaki pozuna yorum yapmadan geçmedi. Sakin tavrı ve az tebessümüyle dikkat çeken Ebru Has, Serhat Doğramacı'nın şampiyonluk ipini göğüslediği yarışma sonrası sosyal medyada ilgiyle takip ediliyor. Ebru Has'ın son paylaşımları ise takipçilerinin dikkatini çekiyor. Şef Somer Sivrioğlu da MasterChef Ebru'nun son hali karşısında şaşkınlığını gizleyemedi. Sivrioğlu banyo pozu paylaşan Ebru'ya yaptığı "güzelmiş bu kim" yorumuyla dikkat çekti. MasterChef Ebru sosyal medya hesabından yaptığı son paylaşımlarla takipçilerini şoka uğrattı. Bir dönem kanserle mücadele ettiğini söyleyen ve bundan dolayı tat alma duygusunun değiştiğini dile getiren Ebru paylaşımlarında oldukça mutlu görünüyor.